Hiç özlemediğim kadar özlüyorum seni, seni. Bu aralar sen, bu aralar sen. bir, iki, üç, dört, beş. Bu aralar seni niye bilmiyorum ama, niye bilmiyorum ama, ama ben sadece, ama ben sadece senle mutluyum. Ah şu gönül gözümden görmek dedikleri var ya, seni her halin, seni her halinle seviyorum, seviyorum. Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez. A- O ana düş, o ana, o ana dünyaları değişmem. Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim. Karanlığa gideceğim, döneceğim. Of. Of. Sonra neydi? Başka yok mu ne? Of. <clears throat> Hiç özlemedim kadar özlüyorum seni. Bu aralar seni. Niye bilmiyorum, niye bilmiyorum ama ben sadece senle mutluyum. Ah şu gönül, ah şu gönül gözümden görmek dediklerim var ya, var ya. Seni her halinle, seni her halinle seviyorum. Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez.
Ona dünyaları değişmem. Küçücüğüm her şeyim, küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. <clears throat> Ne olur çok uzaklara gitme. Dönersen, gidersen, gidersen öleceğim. Karanlığa gideceğim, o karanlığa döneceğim. Of. <clears throat> Küçücüğüm her şeyim, küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim. Karanlığa döneceğim. Of. <clears throat> Nasıl söyleniyordu ya? <laughs> Bir daha söyleyeyim mi? <clears throat> Hiç özlemediğim kadar özlüyorum bu aralar seni. <clears throat> Bu aralar seni. C. Ay, akorlara bakmadım. Daldım müziğe. <laughs> Dört. Bu aralar seni. Niye bilmiyorum ama ben, ama ben, e, ama ben se- sadece senle mutluyum. Ah şu günü gözlerin gözünden görmek dediklerin var ya. <clears throat> Seni her halinle, seni her halinle seviyorum. Beraber uyansak, bütün gün sarılsak bana yetmez. Ona, dü- ona dünyaları değişmem. Küçücüğüm her şeyim, ne olur çok uzaklara gitme. Gidersen öleceğim, öleceğim. Karanlığa döneceğim. Of, of. Küçücüğüm her şeyim. Ne olur çok uzaklara, <clears throat> ne olur çok uzaklara gitme. Dönersen öleceğim. Ne, gidersen, gidersen öleceğim. Karanlığa döneceğim. Of. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle.